Bugün tornavida uçlarım için bir şey basıyordum. Uzun soluklu da bir baskıydı. Birkaç saat geçtikten sonra Direct Drive'ın tık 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 diye attığını gördüm. İlk başta önemsememiştim. Belki dedim arada takılma yapıyordur ama sonrasında katmanlardaki boşluğu gördüğümde sıkıntının büyük olduğunu anladım. Tıkanmış bir yerde, kopmuş. Görüyorsunuz filamentin parça hallerini bu şekilde. Şimdi Creality'nin kendi içinden çıkan iğnesiyle açmayı deneyeceğim. Bakalım, umarım başarılı olabiliriz. Şöyle size de göstermeye çalışayım. Şu an nozzle iki yüz kırk derecede. Sıcak durumda yani. Şöyle bir takmaya çalış. Evet. Şu anda içinde artık nozzle'un hareket bile etmiyor. Bakalım ne olacak. Ha, evet. Şimdi hareket eder hale geldi. Şöyle bir açalım bakalım. Sıcaktır, dikkat edin. Siz de eğer yapacaksanız. Evet, bayağı açıldı. Şu an hatta yukarıdaki erimez teflona kadar gitti. Epey bir, çünkü bakın buraya kadar bir on santim falan gönderdim. Şimdi işin diğer bir şey yanı da şu. Şu filamentin ucu böyle kopmuş. Umarım kalan eriyip aşağı inmiştir. Yoksa bütün kafayı sökmek zorunda kalacağız. Filamenti bir vereyim. Sonrasına bakalım. Evet. Şöyle netleyebilirsem bayağı bir aktı. Yani açıldı gibi. Şimdi tekrardan aynı baskıyı alacağım. Baskı bitiminde çünkü çok uzun. Buraya ekleyebilirsem ekleyeceğim. Değilse böyle paylaşırım. Şimdilik bu kadar.